İntihar konusunu anlatabilir misiniz demişler. Namazı kılınmaz mı, af olunur mu diye sormuşlar.
Evet. Şimdi her şeyden önce intihar çok büyük bir günahtır.
Evet.
Kişinin kasıtlı olarak kendi hayatına son vermesi. Çünkü hayatı veren Allah'tır. Onun ne zaman nihayete ereceğini hükmeden de yine Allah'tır.
Evet.
Gerçi bu şu demek değildir. İntihar eden kimse eceliyle değil, kendi ameliyle ölmüştür şeklinde değil.
Kendi isteğiyle.
Yine onun neticede ecelidir.
Evet.
Ama kendisi buna vesile, sebep olmuştur. Hatta e, fıkıhta e, kişinin kendisini öldürmesinin ne derece büyük bir günah olduğunu ifade etme adedinde, sadedinde deniyor ki, kişi bir başkasını öldürmekten daha fazla günahtır kişinin kendisini öldürmesi.
Kendisini öldürmez.
Oysa başkasının öldürmenin ne derece günah olduğunu Kur'an-ı Kerim açık ve net bir şekilde e, kim ki bir insanı öldürecek olursa bütün insanlığı öldürmüş gibi değerlendirileceği net bir şekilde ifade edilmiştir.
Evet. Evet.
Bu da intiharın ne derecede büyük bir günah olduğunu göstermektedir. Rabbim muhafaza etsin.
Amin inşallah.
Ancak e, bununla beraber ehli sünnetin genel e, prensibi, genel kuralı doğrultusunda amel imandan bir cüz değildir. Yani insan ne kadar günah işlerse işlesin, o günahı helal telakki etmedikçe, o günahı helal kabul etmedikçe, helal olduğuna itikad etmedikçe bundan dolayı o kimse kafir olmaz. Sadece fasık olur o günah işlemesiyle.
Evet.
Ancak itikadi olarak onun helal olduğuna kanaat getirirse, yani katı olan, e, vurut ve delalet itibariyle kesin olan e, bir e, farzı veyahut da bir haramı ters olarak e, bunu böyle olmadığına kanaat getirirse, velev ki o işi yapmasa dahi yine iman dairesinden çıkar.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani mesele amelle alakalı değil, mesele itikatla alakalıdır. Kişinin iman dairesinde kalıp veya çıkması. Dolayısıyla intihar büyük günahtır ama büyük günah olmasıyla beraber bir günah, ameldir, itikat değildir. Ve kişi bu intiharın büyük günah olduğunu kabullenerek bu işi yapacak olursa çok büyük bir günah işlemiştir.
Evet.
Ama mümin sıfatını kendisinden arındırmış değildir.
Evet.
Yani ahirette Müslüman olarak, mümin olarak e, gitmiş olacaktır. Bunun yanı sıra imanını kaybedecek başka bir eylemde bulunmamış ise. E, peki bu genel olarak alimlerin e, söz birliği etmiş olduğu bir görüş. E, buna dair aslında intihar eden kimsenin ahiretteki durumuyla alakalı Buhari'de e, çok farklı hadis-i şerifler vardır. İşte kim ki kendini yukarıdan aşağı atarak, uçurumdan yuvarlayarak öldürecek olursa kıyamete kadar o şekilde olacak ve cennet ona haram olacak. İşte kim ki kendisine şöyle şu şekilde kıyarsa cennetin kokusunu alamayacak gibi bir takım hadis-i şerifler vardır.
O acıyı da devamlı yaşayacak değil mi hocam?
Hem o hem de o ameliyle, hani nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle ihya edilirsiniz şeklinde.
Evet. Öyle dirilirsiniz. Evet.
Ama bunu e, E, fukaha değerlendirirken o kişinin daimi cehennemde olacağını, onu helal itikad etmesi durumunda olacağını söylüyorlar. Yani tıpkı namazı kasıtlı terk eden kimsenin e, ebedi cehennemlik olacağına dair varit olan hadis-i şeriflerde onun e, terk etmenin mubah olduğuna itikad eden kimse gibi yorumlaması şeklinde bu da bu şekilde yorumlanıyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla hatta deniyor ki bir insan intihara teşebbüs etse ancak e, yapmış olduğu eylemin akabinde hemen ölmese, belli bir zaman sonra ölse, işte kan kaybı vesaire, ama o anda tövbe istiğfar etse bu kişi de tövbesi kabul olunacaktır.
Evet.
E, ve o gerçek manada tövbe, tövbe etmişse. O yüzden intihar etmiş ve bu şekilde ahirete gitmiş olan kimsenin e, Müslüman olduğu e, müsellemdir. E, Müslüman e, konumuyla gerekir. Müslümana yapılması gereken hangi eylem yapılması yapılacaksa buna da aynıları yapılır.
Evet.
Yani kefenlenir, yıkanır vesaire. E, bu konuda da ittifak vardır. Ancak namazının kılınıp kılınmaması konusunda fukahadan farklı görüş sahipleri vardır. E, bu konuda Hanefi mezhebi, Şafii mezhebi, bir de Maliki mezhebine göre namazı kılınacaktır. Ancak Hanefilerden İmam Ebu Yusuf'a göre namazı kılınmayacağı söyleniyor. Ancak Ebu Yusuf'a göre namazının kılınmaması küfrüyle hükmedilmesiyle değil, insanları bu gibi eylemden alıkoyması.
Evet.
Bir de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buna dair uygulamasından yola çıkarak bu görüşü söylüyor. Ee, Hanbelilerde ise devlet başkanının veyahut da önde olan, lider olan, üst düzeyde olan bir kimsenin kılmayacağı, imamdan bahsediyor.
Hı hı.
İmam kılmaz ama cemaat, yani halk kılar diyor. O da bu eylemi, çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi kılmamıştır bu durumda. Bununla imtisal olması hasebiyle devlet başkanının kılmayacağı ama halkın ise kılabileceğinden bahsediliyor.
Evet.
O yüzden e, bu genellemeye baktığımız zaman e, bu kişi, bu halde ölen bir kimse büyük günah işlemiştir ama bununla beraber Müslümandır. Müslümanlara yapılan her türlü eylem buna da yapılacaktır. E, kefenlenir, yıkanır, kefenlenir, namazı kılınır ve Müslüman kabristana defnedilir. E, Mevla Teala Hazretleri günahı mukabilince belki ona ceza verir, belki de affeder, affetmesini de dua ederiz, talep ederiz.
Evet.
E, ama e, neticede bu imanlı bir şekilde ahirete gitmiştir. Yani bu günahı onu imandan çıkarmaz. Bu itikad olması hasebiyle e, bu kişi eninde sonunda cennetlik olacaktır. E, cennete gidecektir. Mevlam dilerse azap edecek, dilerse azap etmeyecektir. Rabbim bu hale düşmekten ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin.
Amin hocam.
Bu hal ile ahirete gitmiş olan kardeşlerimize de Rabbim rahmet eylesin.
Amin.
Günahlarını inşallah affeylesin diye dua etmekten başka bir şey elimizden gelmez.
Amin.
Bazıları da meseleyi şöyle yorumluyor. İntihar etme anında kişi akli dengesini kaybediyor.
Evet.
Bu manada zaten mükellef olmuyor. İnşallah o günahtan dolayı da bir mesuliyeti olmaz diyerek bir hüsnü zanda olabiliyor.
Evet.
Ama dediğimiz gibi velev ki böyle olmasa bile e, insanın büyük günah işlemesi onu itika, helal itikad etmedikçe o kimseye kafirdir demek doğru değildir.